Selamun aleyküm arkadaşlar. 22 Eylül 2022 günlerden Perşembe arkadaşlar. Karacaören mahallesindeyiz arkadaşlar. Pursaklara giderken sağ tarafta kombimiz Buderus gb062 montajını yaptık arkadaşlar. Darbeli makinemizle petek temizliği yaptık. Şu an durulama işlemini yapıyoruz. Temizliği bitti. Peteğim neden ısınmıyor? İki kat niye doğalgaz parası ödüyorum? İşte peteğin üstü ısınıyor, altı neden ısınmıyor diye şikayet olan arkadaşlar kesinlikle bu işlemi yaptırmalı arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Dünyanın neresinde olursanız olun kombi, evinizde kombi varsa, böyle kalorifer petekleriniz varsa kesinlikle ve kesinlikle temizlenmeli. Hem daha iyi iki kat fazla ısınırsınız, hem yakıt olarak geri dönüş yapar arkadaşlar. Bakın burayı temizledik. Şu an pırıl pırıl oldu. <clears throat> Şu an tüm peteklerin vanasını açtık. Bir de sistemi duruluyoruz. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde, petek temizliği işlemlerinde işte şofben montajıydı vesaire vesaire arkadaşlar. Tesisatla ilgili tüm işlerinize kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Çift yönlü makinamızla şu an dediğim gibi temizledik. Burası Karacaören Mahallesi. Pursaklara giderken Altındağ diye geçiyor ama Pursaklar Keçiören ama burası Altındağ var arkadaşlar. Altındağ Karacaören Mahallesi. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç dediğim gibi bu tarz işlerinize kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Menfezimizde müşterimiz şimdi açtırdı. Bacamız dışarı çıkıyor. Ucu 45 derecenin sağa doğru çevirdik. Karşıya doğru kısa mesafe olduğu için güzel bir montaj oldu. Birazdan da montajımızı çekeceğiz. Görüşmek üzere.